Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ozan. Bu kardeşimi de getirdim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeş challenge yapacağız arkadaşlar. Kardeş challenge'da ilk önce gülmeme challenge ve yani gözümüzü kapatarak bir şeyler çizme. Mesela bir resim falan çizme. En sonunda biz şimdi e, e, mesela bir yeri dağıttık. Çok fena dağıttık. Hem de öyle böyle değil. En bir dakikada toplayan kişi kazanacak. Ama gülmememiz lazım ona.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ilk gülmeme challenge'dan başlıyoruz. Evet, şimdi gülmeme challenge'ımıza başlayalım. Sende mi bende mi?
Sen başla.
Arkadaşlar lütfen siz de gülün. Gülün gülün.
Hocam böyle böyle gülmek var böyle. <laughs> Yapan kaybeder.
Tamam, hadi.
Böyle ses çıkartak zıplıyor.
Başlıyorum tamam. Yok, sırtımdan gülüyor.
Tam böyle.
Tamam. Böyle yapan gülmüş sayılır. Başlıyorum.
Bir tane gülüyorsun.
Olmadı arkadaşlar. Çok ciddi.
Ben de mi?
Hayır. Ben de hala. Seni güldürmedim ya.
Gülene kadar uğraşacaksın.
Evet. Çok kaslı. Gözlerimin içine bakma ya. İçindeki o üç harfleri çıkaracağım. Umbara, humbara. Hani ya bana, hani ya bana. Hungara, bungara. Cungara, düngara. Arkadaşlar olmadı. Güldüremedim. Sıra sende.
Hmm. Ne yapıyorsun sen?
What?
E saçım pembe. Ne istiyorsun? Bir şey diyeceğim.
Ne?
Gözün hangi renk?
Yok, yeşil benim gözüm.
Ama aslında.
Bakın maymun olmuşsun.
Sen de tilki olmuşsun.
Tamam. Ben maymuna benzemişim.
Arkadaşlar ikimiz de e, kazandık.
Evlenemedik.
Şimdi ikimizde de tamı tamına şu an beş puan var. Bir bölümü geçen beş puan kalıyor. Şimdi arkadaşlar kardeşimin en sevdiği bölüme geçiyoruz. Tabii ki de kardeşimin resim çizme.
Resim çizme.
Evet bakın arkasında böyle arka plan da yaptı benim kardeşim.
Ne çizeceğiz? Bakın ne çizelim söyleyeyim mi?
Ben ne çizeceğim?
Ayşe bu arada bu onun değil, ben arkasına geçiyor, annem kızıyor sonra.
Ta ay tabii ki de, ay tabii ki de bu benim dream.
O yüzden. Dur ne çizelim dur.
Biz ne çizeceğimizi tamam.
Böyle bir mum. Böyle bir mum çizelim. Böyle zor mu biraz bu?
Arkadaşlar şöyle bir mumu çizeceğiz. Otur Maya. Maya otur.
Bu her yerini şu detaylarını da.
Tamam. Hayır.
Tamam sen ama çok kolay olur o zaman.
O zaman bu, bunu, bunu çizemeyiz biz. Maya dur, Maya dur, Maya dur.
Bir kalem çizelim.
Arkadaşlar biz ne çizeceğimizi bulduk. Ben çizeceğiz de.
Bir, sen erkek çiz, ben bir kız çizeyim.
Allah'ım sen şey yardım et. Bak bence şöyle bir şey yapalım. Bir tane yaz. Tamam. Kalem çiziyoruz. Hadi bakalım.
Kalem. İnce uç alıyorum.
Gözünü kapa. Ben kapatacağım. Dur kameraya götür.
Dur ben sen de kapatacağım.
Hayır. Ben de kapatacağım dedim.
Dur bir şey bulayım sana. O zaman al üstünü.
Kızım ben sanki gözlerim çok açıyorum.
Al.
Ne kadar nazik bir atıştır o ya.
<laughs>
Arkadaşlar mumyaya benzettik.
Kalem. Kalem nerede? Kalem bulmam lazım ama.
Kızım ay kalemi bulmam lazım. Kalem köşe. Dur bakayım.
İnce ucu. Tam ince ucu.
Mumya.
Bu ne çizeceğim?
Kalem.
Kalem. Bu demek kağıt.
Şu sesten var ya. Vay canım kardeşim. Aynen kardeşim Picasso.
Bitti.
Ya yürü git kızım sen.
Ama kaleme benzedi.
Arkadaşlar. Kalem böyle, böyle kalem olur mu ya?
Ya ama ver bir.
Şey bir dakika bir dakika. Mer bu daha çok mermiye mi benzedi arkadaşlar kaleme mi lütfen?
Bir ver bir ver.
Bekle bir dakika. Mermiye mi benzedi arkadaşlar bu yoksa kaleme mi? Sıra bende.
Bakın bak bir şey gösterebilir miyim arkadaşlar? Bak şu kalemin ucu benzemiyor mu? Bence benziyor yani.
Tamam.
Hadi. Hadi. Kalem.
Kapatamıyorum ya.
Ver bana.
Allah'ım sen bilirsin. Ne kadar nazik bir kapatıştır o ya. Kızım.
Bunu almıyorum.
Oh, nasıl kendisi.
<laughs>
Yeter. Tamam. Gözüm. Ah.
Hadi.
Kızım gözümü mü çıkaracağım?
Lan dur. Lan görüyor. <gasps> Sırtım benim.
Kapat şurayı. Tamam bırak.
<laughs> Hadi. Al kalemi.
Şimdi ben neyi geçecektim?
Bak şimdi bu al kalem, bu kalem.
Ver.
Bu da tam önünde kaldım var, tamam mı? Kalem yüzüyorsun var, benim olsun. Ma! Görüyor arkadaşlar. Yemin ederim görüyor. Yemin ederim görüyor.
<laughs> Ben nereden görüyorum ya?
Şuradan görün bakın. Şuradan böyle bakıyor. Göz çok gözüktü.
Tamam lan vallahi bakmayacağım. E sen de gördün Allah Allah.
Hayır. Ben görmedim. Yemin et Kur'an çarpsın.
Ben görmedim yemin ederim tamam.
Kur'an Kur'an çarpsın ben görmedim.
Lan beni öldüreceğim var ya.
O ne ya? <laughs> Ay.
Tamam yardım edin.
Ay gözü kızardı. <laughs> Hadi.
Hadi. Sen kızım bağlasın.
<laughs> Ay bağlamıştım ya işte şu an.
Bakıyorsun diyorsun da ikide bir ondan. Hadi. Ya bir de çek.
<laughs> İyi misin?
Kabe'de hacıları hure Allah.
Şunu bağlasak bir oynayayım gözüktü.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Hadi oyna.
Oh.
Hadi oyna.
Gözüm acıyor.
<laughs> Kalem burada.
Oh, kalem bu mu?
Oh, oh. Tam ucu bak burada. Evet çiz.
Tamam.
Dur bakayım. Hadi. Nasıl çizecek arkadaşlar bakalım. Şu an
Çizdim.
bu ne yani? Hiç kalem benzemiş mi?
Oo, abi benimki daha iyi var.
O göz kalem, göz süren fırça mı nedir ya?
Benimki daha iyi bence. Bence benimki. Seninki kılık.
Bence benim. Benim tam bir kalem.
Tamam ikimiz de kazandık o zaman. Bahane. Bahane.
Oha. Oh.
Arkadaşlar şimdi diğer challenge'ımıza geçiyoruz.
Çalınca.
Arkadaşlar biz bu ara evi çok fena dağıttık. İnşallah annemiz bizim canımızı okumaz.
Evet.
Neyse.
Başlayalım.
Canım kardeşim. Canım küçük kardeşim benim.
Burası benim, burası senin.
Canım zencefilli kardeşim.
Tamam.
Al bunları. Ben senin abim. Al canım kardeşim.
<laughs> Ben fırlatma.
Abiler böyle oluyor arkadaşlar.
Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar şu an çok kötü bir saldırıya uğradım. Kafamda mum var. Arkadaşlar kardeşim saçımı çektiği oldu. O kerpeden şey kedi tırnaklarıyla. Allahu Ekber.
Arkadaşlar başımda mum taşıyor. Arkadaşlar şimdi kardeşim benim saçımı çekti.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Saçımı öyle böyle bir çekti ki ben durduramıyorum yani.
Bir şey diyebilir miyim?
Şey deme.
Şu an saat iki mi ne?
Deme.
Sen video çekiyorsun.
Şu an saat iki mi ne? Ne ikisi kızım, daha saat. Bakalım arkadaşlar saate. Saat on iki.
Ben iki.
Daha bire gelmemiş.
Ben saat iki.
Aynen.
Tam da uydurdum.
Arkadaşlar şimdi biz evi, salonu daha doğrusu çok darmadağın, çok darmadağın ettik.
Çok dağıttık.
Videodan önce. Ee, şimdi biz burayı toplayacağız.
Toparlayıp geleceğiz.
Ee, Mayacığım kardeşim şu iki koltuk senin, şu yatak benim.
Tam bir... Hayır, o tezgahı toplayamazsın ki.
Yatağı ben toplarım.
Nasıl toplayacağım?
Toplarım.
Tam kıyafetleri nasıl götüreceğim? Tam kıyafetleri o kalmayacak.
Kıyafetleri alacağım. Tamam onu böyle he. Tamam yatak benim, koltuk senin.
Tamam. Başlasın.
Evet arkadaşlar şimdi bir dakika her şeyimizi yapacağız. Videoyu kamerayı buraya alacağız arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar ilk önce toplayan kişi kazanır. Başladı. Yatak benim dedim. Yatak benim dedim. Yatak benim dedim. Battaniyeleri çıkarıp düzenleyeceğim çünkü.
Tamam çek yanına. Şunlar birbirlere.
Olmuyor.
Şunlar.
Olmuyor. Çekil çekil.
Toplamazsan kaybediyorsun bu arada.
Allahu Ekber. Battaniyemi kaldırdım. Sıra bu battaniyede. Benimki az kaldı.
Koltukları düzelt. Onu, hayır hayır. O kaplama nedir?
Kapı.
Sereceksin.
Hayır ne sermesi? Zaten battaniyeleri serildik de. Devam et.
Ozan dur, oyun dursun, hayır.
Devam et.
Öyle bir şey yok, sereceğiz.
Daha bir sürü var, bir sürü.
Sen başka bir yere yap o zaman, ama sermemiz lazım bunu.
Kızım ne sermesi? O zaman işbirliği.
Serme.
İşbirliği.
İşbirliği yapmak var arkadaşlar bu arada.
Tamam işbirliği.
Getir.
Dök artık.
Bırak. Bırak getir.
Ay. Al sana oklar bir füze.
Ulan onu niye atıyorum? Yürü ya. Çok şeysin. Süremiz gidiyor hadi. Çok dağılıksın.
Şunu da alalım.
Tamam dur, bitmedi bitmedi.
Devam et değil. Hadi şuraya katlayalım.
Altına sok altına.
Sok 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 sok.
Altına sok.
Tamam. Tamam toparladık. Burası zaten hep böyle kaldı.
Yasla. Onun üstüne atma, üstüne atma.
Kızım yastık ilk önce ne alaka bu?
Ver koltuklar.
Arkadaşlar.
Onu kaplayacağız hadi.
Ay ya.
Onu kaplayacağız. Ne yapıyorsun?
Oh. Kızım.
Onu kaplayacağım.
Çek. Hemen. Hemen.
Ya tut oradan. O zaman çık oradan sen çık. Dağıttığını biliyorsun. En azından yapıyorsun.
Ne yapalım?
Böyle tut o zaman. Tamam tut şunu.
Geriye çevireceğiz.
Tut ha.
Kızım saniyemiz azalıyor değil mi?
Hadi sen.
Allahu Ekber ne düşüyorsun? Kızım biz...
Getir. Al. Al. Ha, sen başka bir yere hallet.
Lan ben nereye halledeyim? Toparla. Kaldır. Ser böyle.
Bunu tamam.
Ser.
Sermeyeceğiz bunu. Bitiyor.
Atla. Son otuz. yirmi dokuz. yirmi sekiz. yirmi yedi hadi vur. yirmi altı. yirmi beş. yirmi dört. yirmi üç. yirmi iki. yirmi bir.
Bitti.
yirmi bir saniyede.
Yani.
Arkadaşlar yirmi bir saniye.
Bitti.
Ter akıyor. Arkadaşlar ter akıyor.
Şu an salon tertemiz yani.
Evet. Her yeri tertemiz yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar çok yorucu, yorucu bir gündü. Gerçekten çok ve çok yoruldum.
Ve arkadaşlar ayıptır söylemesi saat on ikide yaptık bu şeyi.
on iki, evet on iki.
Şimdi bir şey yaptık. Çok yoruldum.
Evet arkadaşlar.
Ben bittim.
İçimi.
Ve başka video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Ozan abim bir, bir video çekmiştim. Ee, adınızı yazın arkadaşlar. Adınızı bir gün okuyacağız. Adınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Adınızı kağıda yazacağız ve okuyacağız arkadaşlar. Size öptüm. Bay bay.
Arkadaşlar ben de sizi çok seviyorum. Kardeşimle birlikte daha fazla içerikler çekeceğiz arkadaşlar. Sizi çok çok ama çok çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.